Sel Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, ağır yapıyoruz. Bence çok güzel bir şey. E, ne yapsak? Ne yapsak? Aklımda bir şey var. Arkadaşlar bence şöyle. Üç tane koyalım. Şöyle bence gidelim. Ama düz olsun. Abi ben şöyle kat. Şöyle. Lan. Abi şunu kır ya. İki dakikada şöyle yapamıyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bak şimdi şöyle. Yapalım. Bak bir kat daha gidelim. Bence daha güzel olur. Bence güzel oldu böyle daha. Çünkü çok dar oluyordu. Bence güzel olur. Abi şunu hiç sevmiyorum ya. Evet mükemmel. Gidiyoruz da çok geldik. Gittik. Şu ikisini kıralım. Arkadaşlar. Ay şunu sevmiyorum ya. Ayağını istiyorum, ayağını gelmiyor. Heh. Bence güzel gittim. Olmadı. Hı. Arkadaşlar şöyle. Yeri sonra samanlayacağım. Ki şey yapayım. İnek falan koyacağım içine ama şey yapacağım yani de. Şöyle koyacağım çünkü şey olur ya hani hayvanlar alttan değil kenardan yemesin diye.
Hello there.
Abi yürü git. Al sesini kıstım.
Arkadaşlar e, kenarlar şey yaptım. Hayvanlar hem su içsin. Alta da yapacağım çünkü hayvanlar e, tek kenardan yemesin. Alttan da yesin. Onlar da zahmet olmasın. Bence tamam. Güzel olur diye düşünüyorum abi. Bence güzel olur. Bence yapalım. Ondan sonra karar verelim. Kötü olursa sileriz. Arkadaşlar bence mükemmel olacak. Arkadaşlar <laughs> ses gelirse özür dilerim. Arkadaşlar. Abi ya. Arkadaşlar ses gelirse özür dilerim. Arkadaşlar ses gelirse özür dilerim. Arkadaşlar iki dakikada aldım. Abi bak onlar hem şeyi de ayırayım bence. Azıcık şimende yiyecekler. Şey zaten şey aldım da bu uyumlu değil ya. Şundan alayım. Buraya uyumlu olsun. İnek şimdi yumurtası hangisi? Aslında şu. Bu ne lan? Arkadaşlar inek yumurtası yok. İnek bu koyun. Evet arkadaşlar. O ya, inek. İnek hangisinde olur? Şu an öyle sinirliyim ki bundan. Hiç sevmiyorum. Aslında koymayayım. Onlar şey yiyor. Çok koymayayım da. İnek yumurtası var mı lan bu oyunda? At. Bir tane at koyayım. İki tane olsun. Üç tane atalım. Başka ne olur? Lan bu ne? Arkadaşlar yok. Bulamadım. Bu ne? Çita.
Abi yok. Bulamadım. Üf, yumurtalar nerede? Lan yine ben bunu niye niye yapamadım? Ya abi bak şunu hiç sevmem. Reklam girer. Lan geç de ya. Ne? Haydi. Ha. Abi yürü git ya. Bana yumurta ver yumurta. Abi karıyı punu mu çıka çıka çıktı? Allah aşkına bunlar saldırıyor mu? Lan yeşil bu. Arkadaşlar. Ya bak oraya girersem vur. Bıçak. Bir tane vurdum böyle. Ya bunları hiç sevmiyorum. Bu da normali. Eşek. Arkadaşlar bakın. Köylüler burada yatacak yer bulamıyor. Ben onlara yatak vereyim, yatak. Kapat lan kapıyı. Çık. Şimdi e, uyumlu olsun diye şu ve şu lazım bana. Şunu şuraya. Şunu da şuraya. Çık lan. Çık. Niye yatmıyorsunuz lan? Bir kişi eksik mi lan düşüyor? Üç kişi. Dört. Burada ya ne yaparsınız yapın. Hamsi boylular. Ah. Hayır lan ben buraya kaplamadım mı? Abi yok. Kıl bırakmadınız. Ne oldu? Evet. Arkadaşlar da bak şöyle bir şey yapabilirim.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir şey yaptım. Bir kat daha zaman ört ört ört. Koy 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 koy. Evet arkadaşlar. Allah. Oğlum denizde yüzmeyin için koymadım ben onları oraya. Ee, nerede o? Heh. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Hı hı. Şöyle. Ben böyle koyuyorum. Tamam arkadaşlar. Oha, köylüler uyuyor mu? Lan niye uyumazsınız? Arkadaşlar reklamla bitireyim. Minecraft derken kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.